Ben gittiğimde bir şeyleri araştıracağım. Bir şeyleri araştırıp ne olduklarına bakacağım. Değişik canavarlar olabilir. Şimdi buraya gireceğim. Burası değişik bir mağara. Girmeyiniz diyor ama ben yine de gireceğim. Çünkü benim iki tane silahım var. Ben gireceğim. Büyütecim de elimde. Şimdi orayı açıp yine bunu yine buraya kapatıp gireceğim. Bir şey var mı acaba burada? Şuralara bakayım, buralara bakayım. Şuraya bakayım. Bir şey yok. İnceleyeyim bakalım burada bir şeyler var mı? Hep mantar, hep mantar. Neden sadece hep mantar var ki? Keşke sadece mantar olmasaydı. Başka yaratıklar da olsaydı. Hey, bu da ne? Hey, bu da ne? Beni dışarı doğru götürüyor. Dev bir kırmızı böcek sadece. Ben gideyim buradan. Sessizce. Arkamdan birisi gelmiyor herhalde. Ben şimdi gideyim, gideyim. Gideyim buradan. Arkamda bence bir şey yok. Bir şey gelmiyor. Ama arkadaşlar bakın arkasından bir şey geliyor, bir canavar. Geliyor, onu görüyor arkasında bakıp. Aa diyor. Sonra yere düşüyor. Aa diyor, sonra da bunlar küçük küçük canavarlara dönüşüyor. Demek ki o büyük bir canavar değilmiş. Küçük küçük bir canavar kolonisiymiş. Adamı kovalıyor ve adam korkuyor. Hey! Beni kovalıyorlar. Bir tanesinin kafası çekice benziyor ve ayakları ezik. Bir tanesinin ayakları küçük küçük ve elleri ve çok komik ileriye doğru kanatları var. Bir tanesi küçük, kafası bir yerde, ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ve kanatları var.
Beni kovalıyorlar. Büyütecimi at. Beni kovalıyorlar. Büyütecimi attım. Büyütecimi attım. Diyorum. Beni kovalıyorlar. Hayır, olamaz, olamaz. Beni gördüler. Hemen çabuk mağaradan çıkmam gerekiyor. İçeriye doğru böcek yine giriyor ve ben de korkuyorum. Nerede o böcek? Böcek girmeyecekmiş içeri. Ben korkuyorum ama yine de. Kaçıyorum. Orada bir böcek mi var yine hala? Evet, böcek geliyor, oraya giriyor. Canavarları korkutuyor. İşte böcek burada ve gidiyor. Onları korkutuyor. Ondan kaçıyorlar. Evet. Şimdi orada değişik canavarlar var ama onlara bakmak istemiyorum. Çok korkutucu var. Çok korkutucular ve huylanıyorum. O mağarada olmayan canavarlara bakayım bence ben en iyisi. Hey. Burada çok komik bir canavar var. Beni kovalıyor. Hayır, olamaz, beni kovalıyor. Hayır, hayır, hayır. Beni kovalama küçük bebek. Beni kovalama canavar. Beni kovalamasana. Git git. Ben kaçıyorum, o mağara çok tehlikeli. Oraya girmeyeceğim. Hey, burada bozuk bir kaplumbağa var. Aa, çok korkuyorum. Hayır, çok korkuyorum. Aa, çok korkuyorum. Olamaz, olamaz. Aa, oh, düştüm. Düştüm. Ben şimdi ne yapacağım? Kaçıyorum. Buraya mağara var burada. Mağarayı attım gitti. Yaşasın. Artık mağara yok. Ve havuz var. Lombuluk. Aa, kafam koptu. Aa, kafam. Kafam nerede? Yani kafam buradaymış. Kafam buradaymış. Elim nerede? Elim buradaymış.
Aa, gözüm nerede? Dur bir dakika, benim gözüm yok ki. Gözü kafam nerede? Ha, işte buradaymış. Bakın gözüme, kırmızı kafalı. Bombastik koku. <laughs> Mini. Ben şimdi buraya gireceğim. Denizdeki canlıları araştıracağım şimdi de. Hey! Orada bir su altı mağarası bile var. Girmek de yasakmış. Ama ben yine de gireceğim. Bakın, su altı mağarasına girmek yasakmış. Su altı mağarası burada. Su altı mağarasına gireceğim. Gireyim bakalım. Testere balığı. Ama uyuyor. Testere balığı. Şşş, sessiz olayım. Uyanmasın. Uyuyormuş. Çizikler var. Köpek balıkları ısırmış. Çok korkutucu. Testeresi de kopmuş. Cici cici balık seni. Cici cici. İşte burada. Testeresi burada. Ama nerede o? Ben nasıl şimdi yavrusunu yapacağım? Nasıl ben onun yavrusunu yapacağım ki? Yorumlarda yazın. Ama ben yine de yapıyorum. Yapayım bakalım da yapayım. Yapayım da yapayım. Yapayım, yapayım, yapayım da yapayım. Çok güzel. Vay canına. Yavrusu var şimdi artık. Artık yavrusu var. Ve artık benden korkmuyor. Çok şirin. Bakın yavrusuna. Bakın yavrusuna. Buna bakın. Yavrusu da uyuyor. Yavrusu yokmuş. Testere balığı varmış sadece. Ama sessiz olalım. Gidelim bakalım. Onu gördüm. Şimdi ne yapalım? Denizliyim. Ah! Ben dalgıç maskesini unutmuşum.
Dalgıç maskesini takayım. Şnorkel de alayım. Durun bir dakika. Ben paleti almayı unutmuşum. Paletlerimi alayım. Paletlerim, paletlerim. İşte paletlerim burada. Paletlerimi aldım, giydim. Bakın paletlerimi. Paletlerimi giydim. Çok kötü oldu. Paletlerimi giydim. Şimdi de şnorkelimi alayım. Burnum gıdıklanmıştı, hapşırmıştım. Polenlerden dolayı. Onlara alerjim var. Şnorkeli alayım. Şnorkeli alayım. Şnorkel. Şnorkeli aldım bakın. Şnorkeli de taktığıma göre artık denize girebilirim. Ama elimde zıpkın yok ki. Zıpkın da alayım. İşte bakın zıpkın. Zıpkını da aldım. Aynı babam gibi oldum. Babam da dalgıç yapıyor. Hatta bu kanalın adını bile o değiştirdi. Bu babamın telefonu ve babam çekti. Kanalın adını bile değiştirecek. Hatta kanalın adı neydi? Altan Turpar'dı. Ama şimdi değiştirip Buğra ve Ali yapacak. Ama kardeşim olmadığı için Buğra yapacak. Buğra'nın güzel oyunları. Yani böyle değil de Buğra'nın oyunları yapacak. Uzaylı geliyor. O suyu giremez ki. <laughs> Ben suluyum. Suyu gireyim. Suda löpürük löpürük oynayayım. Oynaşayım suda böyle. Anca böyle suda löpürük löpürük oynaşırım değil mi? Başka türlü yapmak niye? Başka türlü yapmak niye? Yüzüyüm, yüzüyüm, yüzüyüm.
Yüzeyim, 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 yüzeyim. Yüzeyim, yüzeyim. Çok güzel şöyle yüzüyorum. Yüzüyorum, yüzüyorum, yüzüyorum. Yüzüyorum, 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 yüzüyorum. Ha ha ha, yüzüyorum. Ha ha ha, yüzüyorum. Yüzeyim, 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 gideyim. Bakın işte böyle yüzüyorum. Mağaradan çıktım. Şnorkelim de var, zipkilim de var. Paletlerim de aynı babam gibi. Yüzüyorum bakın. <laughs> Gidiyorum ben şimdi. Gidiyorum. Gidiyorum. Gideyim. Bir balık gördüm. Siz de görmek ister misiniz? He? Siz de görmek ister misiniz? He? Acaba? Acaba siz de görmek ister misiniz? Bakın. Çok güzel. Şimdi bunun yüzgeçleri de oldu. Balığın yüzgeci de var. Bakın. Bir balık. Gulu gulu gulu. Yüzüyor balık. Balığı gördüm ben şimdi. Ne yapayım? Balığı seveyim. Balığı seveyim. Çok güzel balık. Cici balık. Cici balık. Cici balık. Cici balık. Gidiyorum. Na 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 na. Bir dev geldi.
Küçüldüm. Ben gidiyorum da ben de gidiyorum. Mağara gitti. Testere balığı geldi. Yüzüyorum. Yüzüyorum. Vay, bir testere balığı. Zıpkınımı bırakayım. Zıpkınımı bırakayım. Paletlerimi de bırakayım. Paletlerimi de bırakayım yoksa beni balık sanıp yer. Zıpkınımı görünce de kaçar. Gideyim. Merhaba küçük. Küçük testere balığı. Çok fazla. Ama bu çok kötü bir şey. Neden yaptın ki? Bilmiyormuş. Şimdi ona sordum. O da bilmiyormuş neden yaptığını. Ama çok ayıp bir şey. Bir daha yapma. Duydun mu beni? He? Tamam dedi. Hatasını kabul etti. Şimdi sessizce geri çekiliyorum ona. Bakın geri çekildi. Ama uyuyor, geri çekilemez. Birazcık oturuyor. Uyumuyor ya, uyumuyor da oturuyor. Çok dikkatli olmamızı söylüyor. Yoksa çok üzülürmüş. Ama söylüyor. Gerçekten bakın yalan söylemiyorum. Gerçekten öyle diyor. İşte bu.
İşte burada. Böyle. Böyle. İşte bu. Sonra da bu. Bir tane daha bunun aynısını yapmaya çalışıyoruz. Bakın çok benzedi değil mi? Şimdi üstüne bir tane daha bu. Sonra bir daha bu. Sonra bir daha bu. Sonra bir daha bu. Son dokunuş yok. Bir tane daha. Son dokunuş da kuyrukları. Kuyruğunu da yaptım. Bir tane daha oldu. Çok değişik deniz canlıları, öyle değil mi? Cici, cici, cici. Daha fazla sesli balığı isteyen var mı? Size duyabiliyorum. Hadi öyleyse yapalım. Bir tane daha yapalım. İşte böyle. Sonra böyle. Bakın tıpatıp aynısını yapmaya çalışıyorum. Bence hiç benzemedi. Bence de benzedi değil mi? Hiç de benzemedi değil ya. Önemli olan o. Benzerse ya da aynısıysa bir şey yok demektir. Ama hiç benzeri yoksa ve hiçbir şey de yoksa önemlidir. Çok önemlidir. Onu düzeltmeniz gerekir. Tıpkı babamın denize girerken paletsiz kaldığı gibi. İşte o Zaman elinizde olan tek paleti giymeniz gerekiyor. Ya da dışarı çıkıp bir tane daha palet giymeniz gerekiyor. Ve o zaman da balıklar kaçmış bulunuyor. Sonra da ne yapacağımızı hiç bilemiyoruz. Değil mi çocuklar? Değil mi? Şimdi yapayım. Son dokunuşta kuyrukları. Bir tane daha oldu. İşte bir tane daha. Şimdi biz ne yapalım? He? Bilmez ki. Bilmeyiz ki. Ama ben bilirim. İşte böyle. Bakın ne kadar çok var. 3 tane testere balığı var. Bakın. Şimdi ben gidiyorum. Merhaba testere balığı Judy. Merhaba Bonnie. Merhaba Kiki. Toddy nerede? İşte Toddy de burada. Merhaba Toddy. Dur bir dakika, sen Lego değilsin. İşte Toddy. Lucy. Lissy. İşte bu. Yüzerek geldim ve bu benim dalgıç kameram. Evet sizi gidi. Nefes alamıyorum. Nefes almaya çıkmam gerekiyor. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Şimdi gideyim. Nefes aldım. Şimdi de gidebilirim. Evet sizi gidi testere balıkları. Kim acıktı bakalım? Önce sana vereceğim. Çünkü önce sen dedi. Şimdi izleyelim. Evet, çok harika. Evet, çok harika. Şimdi bu da ne? Bir karidesçik. Bu karidesçik nasıl bir karides acaba? Çok iyi. Elime aldım. Ah, doğru ya. Benim şimdi suda araştırmam bitti.
Evet, şimdi videoyu bitirmeyeceğim. Videoyu durduracağım. Bip. Durun bir dakika. Şu videoyu durdurmuşu. Ben Deniz Fuldi. Ay, denizden yeni çıktım. Ayaklarım öyle kalmış. Hey, diğer ayağım nerede? Evet, ben Deniz Fuldi. Az önce denizde ve mağaralarda araştırma yapmıştık. Şimdi karada yapalım. Şimdi de bakterisel olarak yapalım. Kendi gözüme girdi. Hayır, gözden çıkalım bence. Evet, gözden çıktık. Elimde karides kalmış. Onu bırakayım. Evet. Şimdi karada araştırmamız başlasın. Ay. Şimdi karada araştırmamız başlasın. Havada yapalım önce. Karadakini yaptık. Karadaki de mağaradakiydi. Yapalım mı karadakini de? Evet dediğinizi şuracıktan duyabiliyorum. Tamam o zaman. Aa, kameram sallanıyor. Tuttum. Kamerayı tuttum. Kamerayı tuttum. Aa, kamerada parmağım var. Heh. Kamerayı ben tutuyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, kamerayı ben tutuyorum. Durun bir dakika. Kamerayı çevireyim. Hey, ne oldu? Aa. Ne oldu? Aha. Evet, şimdi gidelim. Ne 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 ne. Bir kuş. Hoş geldi. Havada araştırma yapalım. Ben şimdi kanatlarımı takıyorum. Kanatlarımı taktım. Şimdi uçacağım. Dur, dur bir dakika.
Kanatlarımı taktım. Şimdi uçacağım. Kaskımı da takayım. Dirsek koruyucularımı da takayım. İşte uçmaya hazırım. Şimdi uçacağım. Boing, boing. Uç. Evet, uçuyoruz. Kuşlar var. Bakın bir kuş. Görüyor musunuz? Çok şirin değil mi? Evet dediğinizi duyabiliyorum. Uhu. Beni uçuruyor. Ama ben uçabiliyorum ki zaten. Uçuyorum ben zaten. Vuti. Yer değiştirelim. Bir daha. Evet. Şimdi bu kuşu küçülteyim. Evet arkadaşlar. Çekim bitiyor. Şu şeye basayım bitirmeye.